Merhaba arkadaşlar ben Yusuf arkadaşlar. Şu anda kargom geldi. Hemen dış paketini ben açıyorum. İç paketini de Zara açacak. Şu anda açıyorum. Size göstereyim.
Paketini de ben açacağım.
Ve Aa Zara arkadaşlar kutudan Haribo çıktı.
İç paketini ben açacaktım zaten.
Evet arkadaşlar içinden poşet çıkarttım.
Dersin.
İç paketini ben
Bakayım bakayım.
Ha, aç.
açacaktım. İç paketini ben açacaktım doğru.
Yırtarız.
Yardım edeyim sana.
Dur Ben çıkartmayı başarabilirim belki.
Kameraya doğru.
Ha, çıkartmaya başarıyorum galiba.
Yardım edeceğim. Dur, dur kardeşim bekle.
Çıkarıyorum. Dur.
Dur. Kameraya doğru yap kameraya.
Kamera
Evet arkadaşlar kargonun iç paketini de ben açtım.
Dur ya bekle dur. Yardım edeyim sana şimdi. Dur bir bırak.
Şimdi açtık. İşte kar.
Ana bu ne? Çok küçük geldi bu.
Ha.
İçinde bir tane daha var.
Ha. Aç bakayım.
Ana! Bu ne? Bu ne?
Ha iki, iki tane gelmiş.
Ne? Aa!
Hmm, O zaman ben açayım.
O zaman tamam çok iyi. Tamam tamam güzel güzel. Boyu güzel. Evet arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Sonraki videolar görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Demek ki beni de Zaliye aldı.
Bay bay.